Söz konusu yetenek olunca sanatla yetenek sahnesine çıkmak çok daha güzel bir şey bence. Yani bu yüzden bir, bir avantajım var aslında.
İçeri.
Değişik bir şey düşündüm bu tür için. Bakacağız inşallah. Güzel bir şey çıkar da. Merhaba.
Murtaza hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Evet, bu akşam ne yapacaksın?
Kısmetse bir tane bununla bir heykel yapacağım. Biliyorsunuz inşaat telidir. Biyo devamında bir tane bir heykel çıkacak. Sürpriz mi diyelim?
Peki. Tamam, seni seyrediyoruz.
<laughs> Tamam.
Biz seni içeri alalım.
Tamam.
Başarılar diliyoruz.
Tekrar merhaba.
Murtaza hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Evet, eserini görmek istiyoruz heyecan. Evet diyenler bire, hayır diyenler ikiye basıyor. Eser.
Murtaza abi yani böyle kimileri bakar normal bir çit, demir yığını, onun böyle bir şey yığını olarak görür. Bazıları da ondan semazen yapar. İşte sanatçılık da bu herhalde. Çok tebrik ediyorum vallahi çok. Zaten senin her yaptığını çok beğendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Aynen katılıyorum. Esere her defasında farklı bir şeyle geliyorsunuz bir de buraya. Ee, sanatınızı icra ediyorsunuz. Ee, tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim Murat Bey.
Sen çok yeteneklisin zaten. Yani bu aşikar. Hani yarışma olsun olmasın fark etmiyor. Senin yeteneğine bir onay verme yeri değil burası. Hani biz de böyle bir merci değiliz zaten. Ee, yani gayet güzel.
Estağfurullah.
Umarım anlaşılmıştır. Bir şey ifade ediyorsun çünkü burası biraz karışık bir yer yaptığın şeyin anlaşılması için. Umarım anlaşılmıştır. Umarım iyi bir puan alırsın.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet, yüzdemizi alıyoruz. Yüzde kaç evet demiş? Murtaza'ya öğreniyoruz. Tebrik ediyoruz, kulisi alıyoruz. Bakalım ne olacak artık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.